Hayvanın kötüsü yok ki hocam.
Yok.
Hepsi şirin.
Ne geliyorsa insan olamayan ama adı insan olan
Evet.
mahlukattan geliyor. Mesela ben çok üzülüyorum işte şu komşumuz Suriye'de yaşanan bu gereksiz vahşeti.
Evet. Orta Doğu hiçbir zaman düzelmeyecek.
Esefle eleştiriyorum.
Kıyamete kadar. Maalesef.
Esefle kınıyorum. Telin ediyorum bu vahşeti, bu zulmü. Keşke oralar için bir şeyler yapabilsek yani.
Keşke.
Müthiş.
El kol bağlı. Sadece izleyebiliyoruz.
İzliyoruz evet. Yeşilçam filmi gibi, Hollywood filmi gibi herkes izliyor orada.
İzliyoruz.
Yani bir de orada insanların katloluşunu değil mi şeylere koymuşlar.
Evet.
Ee, birbirlerini öldürürken resmen o tabiri kullanacağım.
Bize de gösteriyorlar.
Gösteriyorlar ya, resmen orada asker şehit oluyor.
Evet.
O tak diye gidiyor ve o orada sanki bir komediymiş gibi.
Hocam bir de görünmeyen kısmını düşünün.
O görünmeyen kısmı kim bilir nasıldır?
Bizi görünmeyen kısmı inanılmazdır yani. Allah göstermesin.
Nasıl bir iğrençlik vardır? Orada Cem Yılmaz seyreder gibi herkes seyrediyor onu. Ve bir balinanın peşinden koşan dünya oradaki vahşeti seyrediyor.
Maalesef.
Balina başının çaresine bakar. Bir de balinalar ölmeyi kafaya koydukları zaman sahile vururlar.
Yani intihar.
Hayvan tabi intihar eder, bitmiştir.
Yunus balıklarında da o var.
Allah tabi Yunus'ta da var. Allah ona öyle bir bilinç vermiş ki fıtratı onun o. Sen onu kurtarmaya çalışıyorsun kardeşim.
İçgüdüsünde var.
Onun bitmiş artık. <laughs> Ama insan öyle mi? İnsanlar duyguları, düşünceleri, aklı var ve bu akılda iki bin on üç yılında savaş var.
Evet. Evet.
Çok kötü.
Çok kötü.
Çok kötü.